Got me jumping like.
Merhabalar, bugün Yandere Simulator oynuyoruz. Bilmeyenler için oyunun konusunu anlatayım. Bilenler zaten biliyor. Hayır, o değil. Şimdi bu oyun çok masum bir oyun, tamam mı? Yani öğrencisin. Hayatta kalmaya çalış. Yani öğrencisin, çok normal bir şekilde ödevlerini yapıyorsun. Derse falan katılıyorsun. Bu arada bu oyunun iki tane modu var. Birisi 2025, birisi 1989. Neden 1989? Neden 1990 değil de 1989? Neyse, ben bu arada hangisinden başlayayım biliyor musun? Bakmıyorum. 1900, ben bunu söylemiyorum ya. 1989'dan başlıyoruz. Nereden başlıyor? Pazartesiden başlıyor. Okul hangi gün başlanır? Pazartesi başlanır. Pazartesi. Mesela ben cuma günü okula giden, mesela okulun ilk günü cumaya <laughs> okulun ilk günü cumaya giden. Okulun ilk günü cuma günü, okulun ilk günü. Neyse arkadaşlar, ben cümle kurmayı bilmiyorum. O yüzden cümle kurmayı tercih etmeyeceğim.
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bakın şimdi burası bizim odamız. Bak burası bizim oda, tamam mı? Bak sesi de açayım. Benim farem niye burada? Neyse. Bura benim oda. Bak ne var? Burada benim posterlerim var. Oda turu yapıyorum bak. Oda turu yapıyorum. Burada benim posterlerim var. Şey olduğu zaman bakıyorum. Hayır. <laughs> Yatarken ilham gelsin diye bakıyorum. Senin odanda hiç poster yok mu? Kıskanma. İşte benim odamda poster var. Sonra burada kitap okurken oturduğum köşe var. Kitap okurken oturuyorum. Televizyonum var. Yani çok normal bu arada. Dolap falan var. Dolapta da bunların yarısı bizde yok ama çarşıya gidip hemen alıyorum. Burada da dolabımız var. Dolabın içinde ne var? Kedi nereye çıkmış? Bak dolapta ne var biliyor musun? Bozuk para, diş fırçası. Alttaki yazıyı okumayın siz, boş verin. <laughs> Bak fotoğraf. Sevdiğimizin fotoğrafı var. Yani senin odanda hiç sevdiğinin fotoğrafı yok mu? Gayet normal bence sevdiğimizin fotoğrafı olması. Neyse okula geçelim. Bak nereye gitmek istersin? Okul, şehir, depo. Okula gidiyoruz. Okula giderken yanına ne götüreceksin? Makas var. Kutu kesici var. Bir de tornavida var. Ben okula giderken yanıma tornavida götüreceğim. Neden? Çok normal bence. Bak anlatıyorum. Oturuyorsun, sırandasın, tamam mı? Ders işlerken hocayla göz teması kuruyorsun. Bir anda masan sallanıyor. Ne oluyor? Dikkatin dağılıyor. Ne yapıyorsun? Çıkarıyorsun çantandan tornavidayı. Vida işi yapıyorsun. Unuttum ya.
Döndürüyorsun, tamam, ne oluyor? Ses kesiliyor. Güzelce dersini dinliyorsun, notunu alıyorsun. O yüzden ben yanıma şey götüreceğim. Tornavida götüreceğim.
Aradan çok yıllar geçti.
Bak ASDW yürüyormuş, tamam mı? F atak yapıyormuş. Bence bu da gayet normal. Okulda yani sen hiç dövüş görmedin mi? Yani senin okulunda hiç kavga yok mu? Var. Gayet normal bence. O yüzden sus.
Aradan çok
Evet, şu an okuldayız. Okula geldik. Bu arada benim bilgisayar biraz kasıyor, kusura bakmayın ya. Şu anlık henüz böyle bilgisayar toplayacak ya da güzel bir kamera alacak param yok. O yüzden videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Evet, okula giriş yapıyoruz. Bu arada sen kimsin bacım? Ne diyorsun lan? Oğlum sen hayırdır? Bir şeyler sakladığını biliyorum diyor. Bak. Mallar sus bir sus anlatayım. Bak şimdi. Mallar bende, tamam mı? Dur, çok yakındasın, çok yakındasın. Bak mallar bende, tamam mı? Kimseye söyleme, paylaşabiliriz aramızda. Kendi aramızda paylaşabiliriz onu, tamam mı?
Tabii efendim.
Oğlum sen niye beni takip ediyorsun? Oğlum çıkışa gel lan. Hayırdır? Neyse, ben bunlarla uğraşmak istemiyorum. Bak okulun normalde koridorlarında falan şu anda öğrenci olması gerekiyor. Ama neden yok? Çünkü beni beklemediler. Okulundaki herkes hain, tamam mı? Bunu bilin. Okulundaki herkes hain. Bu ne? Yemek kulübü. Bu ne kulübü? Drama kulübü. Şeytan kulübü. Okul. Şey, okul şey diyeyim. Ay. Lan haram haram. Ayin falan şeytan. Oğlum yapmayın lan, günah lan. Yapmayın. Valla haram. Neyse, umurumda değil. Bak şimdi. Oğlum bu bilgisayar niye kasıyor ya? Getirdiği açıya bak ya. Vallahi ben getirmiyorum. Kendisi yapıyor. Bak burası benim sınıfım, tamam mı? Sınıf niye boş? Herkes arkadaşlarıyla... Neyse, drama yapmayacağım. Çok normal ilerliyor, tamam mı? Oturuyoruz bak. Biyoloji, kimya, dil, beden, psikoloji. Ne yapacağız? Malum Türkiye şartlarındayız. Ne yapıyoruz? Psikolojimizi biraz geliştirelim. Birinci dersimiz bitti. Şu an öğle arasındayız. Ne yapacağız öğle arasında? Ne yapacağız öğle arasında? Bak öğle arasında herkes yemek yiyor, tamam mı? Illuminati. Oğlum bu okul şeytan falan Illuminati hayırdır? Neyse, okulda olan bitenler hiçbir umurumda değil. Bak şimdi burada bir arkadaş var, tamam mı? Ne yiyorsun sen? Sushi. Yanına oturabilir miyim? Oğlum sen hayırdır? Ben bu kıza sordum ama yanına oturabilir miyim? Kız dedi tamam. Sen niye geldin burada şimdi kahpelik yaptın? Ne yiyorsun sen? Bu da mı sushi? Allah seni kahretsin ya. Bak şimdi ne yapacağız? Okulda bak. Ben kavga sevmem. Doğru düzgün söyleyeceğim. 3 kural var. Tamam mı? Birincisini söylüyoruz. Doğru düzgün anlayışla karşılaması için doğru düzgün bir şekilde söylüyoruz. Kardeşim oradan kalkar mısın?
Birinci işe yaramadı. İkinciye geçiyoruz. Kardeşim oradan kalk. Emir verdim. Gördüyseniz. Yine kalkmadı. Ne yapıyoruz? Üçüncüyü uyguluyoruz. Kardeşim oradan kalkıyor musun, kalkmıyor musun? Kalkmıyor. Ben sana oradan kalk dedim. Ama bak böyle de kahpelik yapmazsın. Bu arada ne bakıyorsunuz? Ne bakıyorsun lan? Ama bak ayıp ya. Arkadaş geliyor benim yerimi kapıyor orada. Ben orada doğru düzgün söylüyorum. Kalk kardeşim diyorum. Yani bu kadar alıngan olmayın ya. Çok abartıyorsunuz bu arada. Alt tarafı bir tornavidayla vidası gevşemişti. Vidasını şey yaptım.